Selamlar, saygılar arkadaşlar. İki haftaya geçen bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerin benden çok istediği, benim de yapmak için epeydir hazırlandığım Sigmund Freud'un hayatını konuşacağız ve kısa da olsa psikanalizme gireceğiz. Abartılı mı olur bilmiyorum arkadaşlar ama galiba yirminci yüzyılın iki en büyük bilim insanından birisi oydu. Diğeri Einstein'dı zaten biliyorsunuz. Freud'un ismi ya okulda ya herhangi bir sohbet sırasında ya sokakta herhangi bir yerde mutlaka kulağınıza çalınmıştır. Freud de birçok deha gibi kıymeti sonradan anlaşılan birisidir arkadaşlar. İsterseniz öncelikle yaşamıyla başlayalım. Freud altı Mayıs bin sekiz yüz elli altıda Avusturya Macaristan'ın başkenti Viyana'nın yüz on kilometre kadar kuzeyinde yer alan, bugünkü Çekoslovakya sınırları içerisinde olan Pribor köyünde doğdu. Babası Jacob evin geçimini kıt kanaat sağlayabilen bir yün tüccarıydı. Freud babasının kırk yaşındayken kendisinden yirmi yaş küçük bir kadınla yaptığı ikinci evlilikten dünyaya gelmişti. O yüzden babası ile kendisi arasında epey bir yaş farkı vardı. Ekonomik bunalım yüzünden Viyana'ya yerleşmek zorunda kaldıklarında Freud henüz dört yaşındaydı. Freud öğrenim görmek için dışarıya çıktığı zamanlar hariç bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar Viyana'da yaşadı. O ailenin göz nuruydu ve ondaki deha daha küçük yaşlarda fark edilmişti. Yaşlı bir köylü kadın gür siyah saçlarla doğan Sigmund'un gelecekte büyük bir olacağını söylemişti. Benim altın sihrim derdi annesi ona. Okul çağına geldiği zaman kalabalık bir aile olmalarına rağmen ona ayrı bir oda tahsis etmişlerdi. Hatta ona o kadar çok değer veriyorlardı ki kız kardeşlerinden biri piyano dersleri almaya başlayınca bunun gürültüsünün Sigmund'u rahatsız ettiğini söylemesi üzerine piyano evden çıkartılmıştı. O evin altın çocuğuydu. Derslerine çok iyi çalışıyor, sınıfının en yüksek notlarını alıyordu. Böylece kendisine yapılan övgüleri hak ettiğini gösteriyordu. on iki yaşına geldiğinde altı dili gayet akıcı bir şekilde konuşabiliyordu.
Lisede Latince, Fransızca ve İngilizce öğrenirken kendi çabalarıyla da İbranice, İspanyolca ve İtalyanca öğrendi. Shakespeare'i orijinalinden okuyabiliyordu. Çok okuyor, çok çalışıyordu. Öyle ki yemeklerini bile odasında yiyordu vakit kazanmak için. O sıralarda bir alışkanlık da edindi. Rüyaların kaydını tutmaya başlamıştı. O sıralarda Viyana'da Yahudi düşmanlığı epey artmıştı. Freud on dört on beş yaşlarındayken babası başına gelen bir şeyi anlattı. Babası sokakta yürürken Yahudi olmayan bir adamın yanına yaklaşıp kaldırımdan in Yahudi dediğini ve şapkasını yere düşürdüğünü anlattı. Bunun üzerine Freud babasına ne yaptığını sordu. Babası kaldırımdan indim, şapkamı yerden aldım ve yürüyüp gittim dedi. Freud bunun çok aşağılayıcı olduğunu düşündü. Kendi kendine fiziksel ya da başka türlü bir saldırıya maruz kaldığı takdirde daha farklı davranacağına yemin etti. Bu olay onun mücadeleci yanının güçlenmesine sebep olacaktı. Babası onu meslek seçiminde serbest bırakmıştı. Genç Freud ise o dönem çok popüler olan doktorluğa ve doktorluğun toplum içindeki durumuna karşı hiç heves duymamaktaydı. O daha çok insan ilişkilerini konu alan mesleklere karşı yanıp tutuşmaktaydı. Onun hareket noktası da bu olmuştu zaten. Özellikle de o dönem çok popüler olan Darwin teorisine karşı yoğun ilgisi vardı. Bu teori kendisine kuvvetle çekiyordu onu. Liseyi bitirdiği sıralarda bir konferansta dinlediği Goethe'nin tabiat üzerine denemesi ona tıp fakültesine yazılma kararını verdirtmişti. Binbir ümitle bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Viyana Üniversitesi'ndeki tıp okuluna girer Freud. Üniversiteye girdiği zaman düş kırıklığına uğramıştır. Çünkü üniversitede de Yahudi olduğu için dışlanmaya maruz kalmıştı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında fizyolojist Ernst Brocke'nin laboratuvarına girdi. Burada anatomopatoloji ve insan sinir sistemi üzerine araştırmalar yaptı. dört yüz su yılanında inceleme yaparak onların cinselliğine dair önemli bir araştırma yaptı. Freud araştırmacı bilim adamı olmak istiyordu ama bu alanda Yahudilere ayrılmış belirli bir kontenjan vardı. İsteksizce de olsa hayatını kazanabilmek için doktor olmaya karar verdi. bin sekiz yüz seksen birde tıp eğitimini tamamladıktan sonra hocasının öğüdüne uyarak dönemin ünlü beyin anatomisi ve nöropatoloji uzmanı Doktor Theodor Meynert'in yönetiminde psikiyatri kliniğinde asistan olarak çalışmaya başladı. Genç Freud ise beyin anatomisinin pratik bakımdan fizyolojiden daha ileri bir adım olmadığını fark ederek ağırlığı sinir hastalıklarının incelenmesine verir. bin sekiz yüz seksen dört yılında ise o dönem daha yeni yeni keşfedilen kokain üzerine bir inceleme yapar. Analjezik özelliklerini keşfeder. Hatta ilk önce kendi üzerinde denemeye karar verir. Ardından bir meslektaşıyla alelacele kokain kullanımının tedavi edici özelliklerini vurgulayan bir makale yazar. Ancak bunun bağımlılık yapan bir özelliği olduğunun, vücuda birçok zarar verdiğinin farkında değildir Freud. Sonunda kokainle ilgili tüm deneyleri felaketle sonuçlanır. Freud'un bir an önce hayatını kazanmak istemesinin bir nedeni de kız kardeşinin arkadaşı Marta'ya aşık olmasıydı. O sırada yirmi beş yaşında olan Freud hem ateşli hem de utangaç bir gençti.
Marta'ya duyduğu aşk da oldukça da tutucuydu Freud. Bu çoğunlukla yazılan mektuplar aracılığıyla gelişen klasik bir Victoria dönemi aşkıydı. Hatta kıza evlenme teklif ettiği zaman Marta masanın altından onun elini sıkmıştı. İşte bu kadar utanıyorlardı. Nişanlılık dönemleri dört yıl sürdü. Bu sürede başka kadınlara bakmayan Freud, annesiyle Almanya'da yaşayan Marta'yı sadece altı kez görmüştü. Yazdığı romantizm içeren dokuz yüzü aşkın mektubunda Marta'ya benim prensesim, en değerli hazinem diye hitap ediyordu. O sıralarda Paris'teki ünlü doktor Jean-Martin Charcot'un adı sinir hastalıkları konusu üzerinde büyük bir otorite olarak parlamaktaydı. Freud bir burs temin ederek bin sekiz yüz seksen beş yılında Paris'e Charcot'un yanına gitti. Freud yıllar sonra yazdığı Yaşamım ve Psikanaliz adlı eserinde Paris'teki çalışmalarını, Charcot ile yaptığı sıkı işbirliğini, sinir hastalıklarının özellikle histeri tedavisinde hipnotizmanın uygulanmasını öğrendiğini, Viyana'ya döndükten sonra kendisinin de aynı metodu kullandığını anlatır. Salpêtrière Hastanesi'nde ünlü doktor ile yaptığı çalışmalar onu çok etkiler. Öyle ki hocasının konferanslarını Almanca'ya çevirir ve bin sekiz yüz seksen altıda yayımlar Freud. Charcot'un ikinci zihin dediğine yıllar sonra Freud bilinçaltı diyecek ve kendi sisteminin temel unsuru haline getirecektir. bin sekiz yüz seksen altıda Paris'ten döndükten bir hafta sonra kendi muayenehanesini açar. O dönemin en gözde şehirlerinden Viyana'nın kenar mahallelerinden birinde tuttuğu bu tek odalı muayenehanesinde kendini geçindirecek kadar para kazanmaya başlar Freud. Ancak öyle zor zamanlar geçirir ki eve gidecek taksi parasını bile bulamaz. Böylece o meslek hayatına hipnozcu olarak başlamış olur. Ünlü kanepesi bu hipnoz sonucu doğmuştur aslında. Kişiyi uzanırken transa geçirmek daha kolaydı bu pozisyonda. Charcot'dan esinlenen Freud hastasının ikinci zihnine yani bilinçaltına girmeyi ve histerisine hipnotik telkin aracılığıyla son vermeyi umuyordu. Ancak bu pek işe yaramadı. Yine de o dönemde kullanılan diğer tedavilerden daha az etkili olduğu söylenemezdi. Ki bunların bir kısmını Freud de kullanmıştı. Mesela kaplıca tedavisi, su tedavisi ve elektroterapi, hatta mıknatıs bile kullandı. Hastalarının bulgularını vücudunun bir tarafından öbür tarafına mıknatısla transfer edebileceğini sandı Freud. Ama tabii ki yaptıkları hiçbir işe yaramadı. Bir diğer önemli ipucunu ise meslektaşı Joseph Breuer'dan aldı. Breuer, Freud'e psikanalizin tarihinde eşi görülmemiş bir hastadan söz etti. Adı Anna O idi. Bu kadın üzerinde alışılmamış bir tedavi yöntemi kullanıyordu. Hastayı konuşturarak iyileştirmek. Gerçekten de Anna O'nun histerisi çok ciddiydi. Kasılmaları oluyordu, felç gelişmişti, görme ve konuşma bozuklukları vardı. Breuer onu her gün görmeye başladı. Hastasının rahatsızlığından ve belirtilerin kaynağından söz ettikçe Breuer bu belirtilerin ortadan kalktığını fark etti. Psikoterapinin temellerini oluşturan bu tedaviye hastayı konuşturarak tedavi adını takan ilk kişi bizzat hastası Anna O oldu. Bu sırada hala hipnozu kullanan Freud bu tuhaf ve yeni tedaviyi de uygulamaya başladı. Hastalarıyla bulgularını konuşarak bunların nasıl ve ne zaman ortaya çıktıklarını bulmaya çalıştı. Cinsellik nevrotik hastalıkların kökeninde yatan neden gibi görünüyordu. Bir süre sonra Freud tüm histerilerin çocuklukta geçirilen cinsel tacizden kaynaklandığını düşündü. Ama sonunda bunun ya gerçek bir tacizden ya da çocuklukta baskı altında tutulan ve suçluluk duyulmasına neden olan cinsel fantezilerden kaynaklandığını düşünmeye başladı. Her iki durumda da sorunun temelinde cinsellik yatıyordu. bin sekiz yüz doksan altı yılında babasının ölümü üzerine derin bir bunalıma girdi. Kafası karışan ve derin bir bunalıma giren kırk yaşındaki Freud kendi kendini analiz etmeye karar verdi. Freud'un kendi analizi, kendi bilinçaltına yaptığı yolculuk psikiyatri tarihinde efsanevi bir andır. Freud'un yaptığını o güne kadar hiç kimse yapmamıştı. İnsanın kendi kendini analiz etmesi büyük bir başarıydı. Böylece kendi bilinçaltını yorumlayan ilk kişi Freud olmuştu. Kendi kendine yaptığı psikanalizle pislik yığını dediği bilinçaltına girebilmişti. Orada onur kırıcı, utanç verici ve endişe yaratıcı duygularla baş başa kaldığını gördü. Bunun için bilinçaltına giden görkemli yol dediği rüyaları keşfetmişti ve bu yolu araştırmak için garip bir yöntem geliştirdi. Serbest çağrışım adını verdi buna. Yani sansürlemeden akla gelen her şeyi dikkate almak. Her akşam hastaları gittikten sonra kanepesine uzanıyor ve rüyalarının serbest çağrışımını yapmaya başlıyordu. Pislik yığını dediği bilinçaltında çok ilginç şeyler buldu Freud. Küçük bir çocukken erkek kardeşinin ölmesini isteyebilmesi, yine küçük bir çocukken annesini arzulayabilmesi, çocukların da cinsel duygularının olabileceği ve bunları ebeveynlerine karşı duyabileceği gibi fikirler o dönem için çok sıra dışıydı. Ama Freud bu hatıralara bir deneye bakan bilim adamı gibi baktı. Ahlaki bir yargıda bulunmadı ve bunu hastaları tedavi edebilmek için bir yöntem haline getirdi. Yine bu yıllarda Breuer'la nevrozların cinsel açıdan açıklanması konusunda ters düşerek yollarını ayırdı. Ki Breuer gerçekten de ona sevecen bir baba gibi muamele etmiş, hiçbir yardımını da esirgememişti. Freud'un bu yıllarda histerinin etiyolojisi üzerine verdiği bir konferans skandala yol açtı. Hayatının bu on yıllık döneminde Freud hem yandaş hem öğrenci bakımından yalnız kalmıştı. Kendini hastalarının tedavisine ve psikanalizin yaratılmasına yoğunlaştırdı. İşte bu sürecin sonucu olarak bin sekiz yüz doksan yedide Oedipus Kompleksi, bin dokuz yüzde de Düşlerin Yorumu adlı eserler ortaya çıktı. Bu minvalde Oedipus kompleksini açıklamak lazım arkadaşlar. Freud çocukken duyulan arzulara bu adı vermişti. Yunan mitolojisindeki Sofokles'in Kral Oedipus hikayesinden gelmektedir bu.
Oedipus kompleksinde ya da karmaşasında erkek çocuğun annesine olan aşkından ötürü babasını kendisine bir rakip görmesi, bu nedenle de babasını kıskanması, Yunan mitolojisinde babasını öldürüp annesiyle birlikte olan Oedipus'tan adını alır. Freud'un yine bir başka Yunan mitolojisi olan Elektra hikayesinden çağrışım yaptığı Elektra karmaşasında ise kız çocukların babalarıyla olan ilişkilerini tanımlayan bir duygulanma süreci anlatılır. Buna göre kız çocuğun babaya olan hayranlığı ve aşkı dolayısıyla annesinin babasıyla olan ilişkisini ve annesini kıskanır. Bu iki duruma göre çocuk karşı cins ebeveynine karşı bir hayranlık ve aşk hissettiğinden hem cinsi olan anne ya da babasına karşı yoğun kıskançlık duyar. Tabii bütün bunları dünyaya açıkladığında Freud aşağılanmalara, alaylara ve bir sürü hakarete maruz kalır. Ancak o vazgeçmez, yılmadan çalışmaya devam eder. bin dokuz yüzlü yılların başına gelindiğinde artık onun unsurlarını kendisinin kurduğu psikanalizm ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz ikide kendisine inanan küçük bir çevre vardı. Hepsi de Yahudiydi. Bunlar her çarşamba Freud'un bekleme salonunda toplanıp daha sonra Çarşamba Topluluğu adını alacak olan grubu oluşturdular. Freud tam da bu yıllarda kendisini en yetenekli izleyici olarak gördüğü İsviçreli psikiyatr Carl Gustav Jung ile tanıştı. Freud uzun bir süre boyunca ona hem babalık hem de hocalık etti. Ancak bir süre sonra fikir ayrılığı yaşamaya başladılar. Baba Freud'un oğluna müsamaha göstermeye niyeti yoktu. Nitekim bin dokuz yüz on dört yılında Freud'un sevgili oğlum diye hitap ettiği Jung ile arası yanındayken onu öldürmek istediğini hissettiğini söylemesi üzerine tamamen açıldı. Kötü bir şekilde ayrıldılar ve bir daha da hiçbir zaman konuşmadılar. Freud sonraki yıllarda bu konuda iyice titiz davrandı ve kendisine gönülden sadık bir takipçi kitlesi oluşturdu. Öyle ki Freud'un temel fikirlerine sahip çıkan ve onları ölümüne savunan takipçilerine kendi Yunan taştan yaptırdığı yüzükleri taktırıyordu. Derken Birinci Dünya Savaşı başladı ve bu Freud'un düşüncelerinde büyük değişikliğe sebep oldu. İnsanların öldürülmesi Freud'da bilinçaltının ve insan psikolojisinin en karanlık yanlarıyla ilgili karamsar fikirler doğurdu. Bu savaş gerçekten onu çok korkutmuştu. Üç oğlu da Avusturya ordusuna katılmıştı. Savaşta yüz binlerce insanın öldüğü söylentileri geziyordu ortalıkta. Bu savaş sayesinde insandaki en temel duygulardan birinin saldırganlık olduğunun farkına vardı Freud. Kışları titreyerek ısıtmasız odasında çalıştı. Durum o kadar kötüye gitmişti ki bir yazısı karşılığında para yerine patates istemek zorunda kaldı. Bu çetin koşullar savaştan sonra da devam etti. En sevdiği kızı Sofia bin dokuz yüz yirmide kötü beslenme ve zatürre sonucu hayatını kaybetti. Kızının ölümünden altı hafta sonra en karamsar ve çelişkili kitaplarından birisi olan Zevk Prensibinin Ötesini yazdı. Birkaç yıl sonra Freud'un başına bir kötü olay daha geldi. bin dokuz yüz yirmi üçte ağız kanseri teşhisi kondu ona.
Çenesinden büyük bir parçanın alınması gerekti. Bu on altı yıl içinde geçireceği otuz üç ameliyattan ilkiydi. Sinüsünü çenesinden ayırması için taktığı protez o kadar büyüktü ki buna canavar adını takmışlardı. Çok acı veren bu protezin her gün çıkarılıp temizlenmesi gerekiyordu. Ama puro içmeyi bırakmadı Freud. Belki de onun hayatındaki en büyük başarısızlık da buydu. Neden içtiğini soranlara ise üretken ve yaratıcı olmak için puro içmesi gerektiğini söylüyordu. bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde Freud'u artık tanımayan yoktu. Dünyanın en ünlü psikiyatristi olmuştu. Öyle ünlenmişti ki bir Chicago gazetesi sırf eğlence olsun diye arkadaşlarını öldüren iki gencin psikanalizini yapması için ona yirmi beş bin dolar önerdi. Hollywood'un dev yapımcısı Samuel Goldwyn ise Viyana'ya geldi ve kendi deyimiyle dünyanın en büyük aşk uzmanına senaryolarına danışmanlık yapması için yüz bin dolar önerdi. Freud bunu kesinlikle reddetti. O böyle şeylerle ilgilenmiyordu. Ama bu iki olay insanların onu nasıl gördüğünü açıklamaktaydı. İnsanlar ona özel yetenekleri olan mistik bir guru gözüyle bakıyorlardı. Halbuki Freud'un kadınlar hakkındaki fikirleri oldukça ilginçti. Ona göre erkeklik organınız varsa üstün bir insandınız, yoksa değildiniz. Kadınların başlıca sorunu erkeklik organına duyduğu kıskançlıktı. Bu harikulade organdan yoksun oldukları için kendilerini hep aşağı hissedeceklerdi. Bir de kadınların otuz yaşından sonra değişmeyecek kadar katılaştıkları bağlamında söylediği sözler vardı. Ve tabii kadınların süper egolarının hatalı olduğu fikirleri de. Freud'un eşi hariç en çok sevdiği kadın kendi kızıydı. Kendisinden sonra psikanalizmi devam ettirmesini isteyip el verdiği biricik kızı Anna Freud'du o. Özellikle de büyük kızı Sofya'nın ölümünden sonra en küçük kızı olan Anna'ya daha da fazla bağlanmıştı. Anna onun hem hemşiresi, hem sekreteri hem de kızıydı. Galiba iki insan arasında bundan daha yakın bir ilişki olamazdı. Freud'un kendi inancı ve teorisine göre erkek çocuklar babalarını öldürüp onun yerine geçmek istediklerinden yerine geçecek kişi olarak varlığını pek fazla tehdit unsuru olarak görmediği kızını yaratmıştı. Çünkü o zamana kadar evladım diyerek sahip çıktığı herkesten zarar görmüştü. Bu yüzden huzuru yine kendi kızında bulmuştu ve bildiği her şeyi gerçekten de ona öğretmişti. bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'da Hitler başa geçtiği zaman Freud'un en büyük korkusu olan bilinçaltındaki karanlık güçler ortaya çıktı. Karşısında psikozun kitle ölçeğinde aşırı ucu vardı artık. Hitler'in yaktığı kitapların başında Freud'un kitapları yer alıyordu. Bu saldırı karşısında Freud aynen şöyle demişti. Nasıl bir gelişme gösterdik bilmiyorum ama orta çağlarda olsaydık beni yakarlardı. Şimdi ise kitaplarımı yakmakla yetiniyorlar. Bu tehdide karşı Freud yaz tatillerini Avusturya'da şehrin dışında yapıyordu. En sevdiği uğraşlar okumak, köpekleriyle oynamak ve çiçek toplamaktı. Artık seksen yaşına gelmiş olan Freud hala ilginin odağı ve ailenin başıydı.
Torunu Walter, hepimiz ona çok yakındık. Hem mali hem de ruhsal açıdan ona bağımlıydık. Her şeyimizi o sağlıyordu. O bizim Musa'mızdı diyordu. on üç Mart bin dokuz yüz otuz sekizde Almanya topraklarına Avusturya'yı kattı ve Hitler Viyana'ya yürüdü. Gittikçe artan tehlikeye karşın Freud kaçmıyordu. Viyana'da yaşamaya devam edebileceğine ve bu olayın zamanla geçeceğine inanıyordu. Yüksek mevkilerde bir sürü arkadaşı olduğu için korunuyordu. Belki de Avusturya'daki en iyi korunan Yahudi oydu diyebiliriz. Ama işler beklediği gibi gitmedi. Bir süre sonra Naziler Anna Freud'u tutukladı. Genç kız bir gün Gestapo'nun elinde kaldı. Bunun üzerine Freud bütün bağlantılarını kullanarak kızını kurtarmayı başardı. Viyana'daki Birleşik Devletler'in en üst kademedeki diplomatı Beyaz Saray aradı. Böylece Anna serbest bırakılmış oldu. Freud de bunun karşılığında ülkeden ayrılmayı ve Londra'ya göçmeyi kabul etti. beş Haziran'da Freud, Anna ve Martha önce Paris'e sonra Londra'ya geçtiler. Freud'un dört kız kardeşinin ülkeden ayrılmasına izin verilmemişti. Onlar Naziler tarafından toplama kamplarına götürüldüler. Maalesef orada da hayatlarını kaybettiler. Freud'un kaçmasından günler önce onu ziyarete gelen fotoğrafçı Edmund bir hafta onun yanında kalıp fotoğraflar çekti. Yüzündeki korkuyu hatırlıyorum. Ne kadar da korunmasız görünüyordu. Ne kadar da korkuyordu. Çok ürkmüştü. Bir ara ondan gözlüklerini çıkarmasını istedim. Bana bakıp gülümsedi. Aslında belli belirsiz bir gülümsemeydi. Ama o günlerde pek az insan gülüyordu zaten. Bir hafta orada kaldığım için ailenin bir parçası gibi olmuştum. Bayan Freud bana etrafı dolaştırıyor, aile bireylerinin fotoğraflarını gösteriyordu. Özellikle Anna'nın morali çok bozuktu. İnsanlarda yeni bir bakış fark ettiğini söylüyordu. Sığınmacı bakışı. Freud ve ailesi Londra'ya geçtiğinde işler pek de yolunda gitmemişti. İşin kötüsü kanseri yine ortaya çıkmıştı ve bin dokuz yüz otuz sekizde iki ameliyat daha oldu. Artık rüyalar, bilinç dışı ve cinsellikle ilgili fikirleri Batı medeniyetinde tanınıyordu. Kendini psikanaliz denilen büyük bilimin kurucusu olarak görüyordu Freud. Bu yaşına gelene kadar fikrini kabul ettirebilmek için çok mücadele etmişti. Zayıf düşen, her gün ölüme biraz daha yaklaşan Freud, kötü durumuna rağmen hala hasta bakmaya devam ediyordu. Hatta bu ziyaretçilerden biri de Salvador Dali'ydi. Freud altı Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuzda seksen üçüncü yaş gününü kutlarken purosu hala elindeydi ama kanseri tedavi edilemez bir hal almıştı. Izdırabı gittikçe artıyordu. Yıllar önce kızı Anna'dan zamanı geldiğinde ona gereksiz yere işkence etmeyeceklerine dair söz vermesini istemişti. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Freud kızına zamanının geldiğini söyledi. O akşam öldürücü dozda morfin aldı. Doktor huzur içinde ölmesi için yardımcı oldu. Bu onun için bir kurtuluştu.
Çünkü artık onu ameliyat edemiyorlardı. Böylece büyük deha Freud yaşama veda etti. Cesedi yakıldıktan sonra külleri antika koleksiyonundaki bir vazonun içine konuldu. Hala da orada durmaktadır. Kısa da olsa Freud'un kişilik kuramlarına giriş yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kişiliğin tanımıyla başlayalım. Kişilik bireyin sahip olduğu ve bireyi diğerlerinden ayıran özelliklerin bütünüdür. Freud kişiliği üç kuramla açıklar. Bunlar topografik kişilik kuramı, yapısal kişilik kuramı ve psikoseksüel kişilik kuramıdır. Topografik kişilik kuramı bilinç düzeylerini ifade etmektedir. Buna göre bilinç bir buzdağına benzer. Buzdağının suyun üstünde kalan kısmı bilinç, hemen altında kalan kısmı ön bilinç ya da bilinç öncesi, en altta yer alan ve en geniş alanı kapsayan kısmı ise bilinç dışı olarak tanımlanır. Bilinç, bireyin farkında olduğu yaşantı ve duygularını içermektedir. Bilinç farkındalığı bireyin ruhsal yaşamının çok küçük bir kısmını oluşturur. Bilinç öncesi ise küçük bir çaba ya da dikkatin yoğunlaştırılması ile bilince taşınabilen yaşantı ve bilgileri içerir. Burası bilinç ile bilinç dışı arasında geçiş görevi görür. Bilinç dışı ise bireyin farkında olmadığı duygu ve yaşantılarını içeren kişiliğin en büyük bölümünü oluşturan kısımdır. İnsanın içinden geldiği gibi doyurmak istediği kabul görmez cinsel arzular, istekler, duygular, korkular, mantık dışı istekler, düşünceler ve ahlak dışı dürtüler, yani ayıplar ve yasaklar burada yer alır. Bilinci tehdit eder ve sürekli bilince çıkmaya çalışır. Hipnoz gibi özel teknikler dışında genellikle rüyalar, espriler ve dil sürçmeleri ile ortaya çıkar. İkinci kişilik kuramımız ise yapısal kişilik kuramıdır. Önce itten bahsedelim. İd, bilinç dışında yer alır ve bilince çıkmak için fırsat arar. Kişiliğin ilkel yönü ve temel taşıdır. Daima haz ilkesine göre hareket eder. Gerçek dışı ve mantık dışı istek ve arzularla bireyin içsel dürtülerinin her ne pahasına olursa olsun derhal doyurulması doğrultusunda işlev görür. Sıra geldi egoya. Kişiliğin işleyen yönüdür ve kısmen bilinçte yer alır. Gerçeklik ilkesine göre hareket eder. Haz ilkesini bekletir ya da bastırır. Gerçekliğin sınırlarını zorlamadan bireyin içsel dürtülerinden kaynaklanan ihtiyaçlarının uygun biçimde nasıl karşılanacağını belirler. Akıl yürütme, problem çözme, karar verme gibi üst düzey zihin işlevleri vardır. İd ve süperego arasında arabulucu gibidir. Süperego, süperego ise ahlak ilkesine göre hareket eder. Kişiliğin vicdanını yani ahlak kuralları ve değer yargılarını oluşturur. Aileden özümsenmiş toplumsal kurallar, gelenekler, görenekler ve ahlak kuralları ile şekillenir. Katı ahlaki kurallar çerçevesinde özellikle idin cinsellik ve saldırganlıkla ilişkili isteklerini ahlaka uygunluğu açısından denetler, uygun olmayanların karşılanmasına karşı çıkar. Freud'un üçüncü kişilik kuramı ise psikoseksüel kişilik gelişimi kuramıdır. Buna göre insan hayatı beş döneme ayrılıyor. Oral dönem sıfır bir buçuk yaş arası, anal dönem bir buçuk üç yaş arası, fallik dönem üç beş yaş arası, gizil, latens dönem altı on iki yaş arası, genital ergenlik dönemi ise on iki on sekiz yaş olarak belirlenmiş. Oral dönemde haz bölgesi ağızdır. Emme, çiğneme ve ısırma gibi eylemler başlıca zevk kaynaklarıdır. Bu dönemi başarılı bir şekilde atlatan bireyin diğer insanlara verebilme, onlardan alabilme ve temel güven duygusu gibi olumlu kazanımları olur. Bebeğin memeden erken kesilmesi ya da bu ihtiyacının aşırı karşılanması bazı patolojilere neden olur. Bunun sonucunda güvensizlik, gerginlik, pasif, aşırı yeme, sigara, alkol bağımlılığı, tırnak yeme gibi davranışlar ortaya çıkar. Anal dönem olan bir üç yaş arasında ise haz bölgesi anüs ve anüs ile ilgili tüm eylemler de başlıca zevk kaynaklarıdır. Kasları olgunlaşan bebek dışkının tutulması ve boşaltılması işlevini kontrollü yapar ve bundan zevk alır. Bu dönemde tuvalet eğitimi çok önemlidir. Tuvalet eğitimi barışçıl çözülmelidir. Katı ve zamansız bir tuvalet eğitimi yerine çocuğun hazır olmasını beklemek gerekir. Aksi takdirde çocuk hazır olmadığı şeyleri bekleyen ebeveyne öfkelenir ve her yere dışkısını yaparak protesto eder. Bu tip bir durumda bebek ileride savurgan, eziyet eden, yıkıcı öfke nöbetleri geçiren, pasaklı, dağınık ve inatçı bir haline gelir. Ya da bebek baskı ve cezadan çıkmak ve onay almak için dışkıyı bağırsaklarında tutar. Bu tip durumda ise bebek ileride duyguları saklayan, aşırı düzenli, cimri, koleksiyoncu ve katı görüşlü biri haline gelir. Bu dönemi başarıyla atlatan bebek ise ileride yaratıcı, üretici, özerk, girişimci biri olur. Üçüncü dönem olan fallik dönemi ise üç altı yaş arasıdır. Fallik dönemde zevk kaynağı cinsel organdır. Aynı zamanda çocuğun kendi bedenini tanıdığı ve cinsel kimliğini fark ettiği dönemdir. Bu dönemde erkek çocuklarda Oedipus, kız çocuklarda ise Elektra karmaşası yaşanır ve bunun başarı ile atlatılması gerekir. Çocuk ahlaki değerleri fallik dönemde kazanmaya başlar. Bu nedenle cinsellikle ilgili katı bir tutum takınılmamalıdır. Ayıplama, suçlama ve cezalandırma gibi yollara başvurulmamalıdır. Bu dönemi başarıyla atlatan çocuk cinsel kimliğini kazanacak ve cinsiyet rollerini öğrenmeye başlayacaktır. Atlatamayan çocuk ise yoğun suçluluk duyguları, cinsel uyumsuzluklar yaşayan, aşırı kıskanç biri haline gelecektir. Dördüncü dönem olan gizli latens dönemde ise önceki dönemleri başarıyla atlatan çocuk bu dönemde cinsel rolünü edinmiş, egosunu denetim altına almış ve kişilik gelişimini tamamlamaya yönelmiştir. Yani bu dönem önceki dönemlerde kazanılan özelliklerin pekiştirildiği dönemdir. Cinsellik örtülüdür, yani çocuk cinsellik üzerinde durmaz, hem cinsleriyle oynar ve karşı cinsten hoşlanmaz. Dürtülerinin kontrolünü öğrenir. Artık ilgisi sosyal ve entelektüel beceriler edinme üzerine yoğunlaşmıştır. Kendi cinsiyle ilgili toplumsal rolleri öğrenmeye başlar. Akranları, öğretmeni ve önemli gördüğü kişilerle özdeşim kurar.
Bu dönemi başarılı bir biçimde atlatan çocuk çalışkan, girişimci, dışa dönük, güvenli biri haline gelir. Atlatamayan çocuk ise içe dönük, güvensiz, aşağılık duygusu yaşayan biri haline gelir. Gizli dönem ergenlik fırtınası öncesi durgunluk dönemi olarak nitelenebilir. Sıra geldi Freud'un son kişilik dönemine, yani genital ergenlik dönemine. Bu on iki on sekiz yaş arasını kapsar arkadaşlar. Genital dönemde cinsel dürtülerde artma görülür. Cinsel ilgi kendi bedeni ve ailesi dışındaki bireylere yönelir. Karşı cinse yakınlaşır. Bu dönem sonunda birey cinsel olgunluğa erişir. Kimliğini oluşturmuştur. Cinsellik dışında arkadaşlık, meslek edinme, evlilik gibi konulara ilgi duyar. Freud'a göre aile ile ilgili çözümlenmemiş çatışmalara genital dönemde yeniden bir dönüş olur ve bu dönemde çözülmesi gerekir. Çözülmez ise birey olgun bir sevgi ilişkisine girerek yetişkin gibi bağımsız davranışlar sergilemekte güçlük yaşar. Genital dönem başarı ile atlatılırsa birey kimliğini oluşturur ve üretken, mutlu, anlamlı ilişkiler geliştirebilen biri haline gelir. Atlatılamaz ise birey aşırı bağımlı ya da aşırı bağımsız davranışlar sergileyen biri haline gelebilir. Yine bu dönemde eğer anne ve baba çocuğu ile ilgilenmez, sorunları çözmek yerine çocuklarını başlarından savarlarsa çocuklar çözümü dışarıda başka yerlerde ararlar ve genellikle hata yaparlar. Bu yüzden her ne olursa olsun çocukların yanında olmak ve onları sadece başarıları ile değil, hataları ve yanlışları ile de kabul etmek gerekir ve yanlarında durmak gerekir. Freud ile ilgili çalışmamızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Efradını cami, ayarını mani ilkesine göre içermesi gereken her şeyi içerecek, içermemesi gereken hiçbir şey içermeyecek bir anlatım yapmaya çalıştık. Yine de insanız, hatamız olabilir. Hata yapmak bizden, affetmek sizden. Beni dinleme zahmetine katlandığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.